O öyle bir duduydu ki sesi vahiden gelirdi. Varlığı varlık meydana gelmeden önceydi. O dudu senin içinde gizlidir. Sen şunda bunda onun aksini görmüşsün. O zaman o varlığı sesi vahiden gelirdi. Yani ilk varlık aleminden gelirdi sesi. Ve varlık meydana gelmezden önceydi onun varlığı. Ruhlar biz dünyaya gelmezden önce yaratıldı. Bunu tartışıyorlar bazıları. İşte e, anne karnına e, meni düştü, orada e, hamilelik oluştuğu zaman mı ruh yaratıldı? Veyahut da dört aylık olduğunda mı ruh yaratıldı? O zaman mı üflendi diye tartışıyorlar. Ki bu tartıştıkları zaman da ne yapıyorlar? Yanlış yapıyorlar. Bunu tabi tartışanlar hadisleri kendilerine ölçü tutmayanlar, hadis inkarcıları bunu tartışıyor. Oysa hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, ruhlar toplanmış cemaat gibidir. Onlardan önceden birbiriyle tanışanlar iyi anlaşırlar. Tanışmayanlar ayrılırlar, pek anlaşamazlar. Buhari, Müslim, Ebu Davud. Demek ki ruhlar yaratıldı. Ruhlar yaratıldığında hepsi de bir cemaat halindeydi, toplu haldeydi. Orada ruhlar aleminde birbirleriyle ruhen tanışanlar, birbirleriyle görüşenler, başka bir hadis-i şerifte birbirlerini sevenler olarak geçiyor. Orada birbirlerini sevenler, burada da birbirlerini severler, burada da tanışırlar. Orada birbirlerini sevmeyenler, birbirlerini tanımayanlar, tanışmayanlar, burada birbirlerini sevmeleri ve tanışmaları bir mümkün değil. Orada birbirlerini sevdilerse burada da birbirlerini sevecekler. Orada birbirlerini sevmediyse burada birbirlerini de sevmeyecekler. Orada birbirleriyle tanışanlar burada da birbirleriyle tanışacaklar. Ama yok, orada tanışmamışlarsa burada da tanışmayacaklar. Bu gösteriyor ki ruhlar henüz daha biz dünyaya varlık olarak yaratılmazdan önce yaratıldılar. Çünkü Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ilk nuraniyetini ve ruhaniyetini yarattı. Ondan her şeyi yarattı. Ve bu yaratma e, merhaleleri tecelli ederken sonra ruhları da yarattı. Ruhları yarattıktan sonra onlara sordu, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da cevap verdiler. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Bu ruhlar aleminde henüz daha cesede, ete kemiğe bürünmeden daha, ete kemiğe bürünmeden ruhlar yaratılmış oldu. Böyle olunca bir de bunun üzerinde de herkes çok fazla konuşuyor. O, o dudu senin içinde gizlidir. Sen şunda bunda onun aksini görmüşsün. Demek ki şunda bunda onun aksini görmüşsün. O var, Ama onun varlığını biz nasıl söyleyeyim? Elle tutup gözle göremiyoruz. Ama onun tecelliyatını ne yapıyoruz? İzliyoruz. Tecelliyatını görüyoruz. İsra ayet seksen beş. Ey Muhammed, sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin bileceği bir şeydir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir. Tabi bu size az bir bilgi verilmiştir. Neye göre az, neye göre çok, o da ayrı bir bilmece. Ama Yahudiler geldiler sordular ya, bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine ruhtan sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir an durdu. Durduğunda vahiy geldi. Vahiy gelince hemen vahiy ile Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Yahudilere cevap verdi. İsra seksen beş bu. Ey Muhammed, sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin bileceği bir şeydir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir. O yüzden ruh yenilir mi, içilir mi, tutulur mu, gözle görülür mü, görülmez mi? Bununla alakalı size az bir bilgi verilmiştir. Ruh görülür mü? Görülür. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir şeyin adı varsa kendisi vardır. Kendisi varsa muhakkak o görülür. Sen görmemişindir, o görmemiştir, başkası görmemiştir. Adı varsa, adı varsa kendisi var. Kendisi varsa görünür o. Allah dahil buna. Sıfatlarıyla tecelli eder, görülür mü? Evet. Allah rüyada görülür mü? Evet. Rüyada gördüğünüz sıfatsal tecelliyat mıdır? Evet. Ama o kimse ben Rabbimi rüyamda gördüm demesi hak mıdır? Haktır. Sıfatsal tecelliyat mıdır? Evet. Zat mıdır? Değildir. Onun zatı her şeyden münezzehtir. Ama biz o sıfatsal tecelliyatı görse dahi o kimse ne der? Ben Allah'ı rüyamda gördüm. Ben Rabbimi rüyamda gördüm. Onun hakkı mıdır? Evet. Şöyle düşünün. Bir şeyi ben bu aldım, elime tuttum. Bu kimin? Benim. Halbuki bu ayrı bir şey benden, öyle değil mi? Ama ben bunu elimde tuttuğum için ne oldu? Bu Mustafa'nın telefonu oldu. Bu kol kimin? Mustafa'nın. Biz şimdi çayı aldık, buraya koyduk. Şimdi siz bunu söylerken Mustafa'nın kolu çayı aldı buraya mı koydu diyorsunuz? Yoksa Mustafa çayı aldı buraya koydu diyorsunuz. Öyle değil mi? Oysa benim orada sıfatım çalıştı. Benim orada sıfatım çalışmasına rağmen bana atfedildi o.
Aynı şey Allah için geçerli. Allah'ın sıfatları çalışır. Fiiliyatı yaratan Allah'tır. Sıfatlar çalışır. Sıfatlar çalışırken de biz sıfatları söylemeyiz. Deriz ki Allah gördü. Oysa Allah'ın basir sıfatı çalışmıştır. Allah duydu deriz. Oysa Allah'ın Semi ismi şerifi tecelli etmiştir. Bakın Semi ismi şerifi. O zaman normalde demek ki orta yerde çalışan, orta yerde tecelli eden, tecelliye, tecelliyi hiç kesmeyen sıfatlarıyla Allah'tır. Ve Allah sıfatlarıyla tanınır. Ve biz o sıfatın tecelliyatından bakarız ki bu Allah bunu böyle yaptı. Allah bunu böyle istedi deriz. Oysa çalışan bu konuda fail olan nedir? Allah'ın sıfatlarıdır.